Biliyorsunuz efendim içeriğini.
Yani bir rezalet, yani yani buna bakıldığı zaman doğrudan doğruya bir siyasi otorite yargı sürecine müdahale ediyor. Bir algı operasyonu ve kara propaganda faaliyeti uygulanmış oluyor. Yani bu işte hani darbe planı denir ya, işte plan bu. Kumpas bu. Yani bu gerçekten sorulan sorular, bu metni dikkate aldığınız zaman siyasi otorite önce bir suç ihdas ediyor, suç üretiyor. Ondan sonra suçlu bulup bunları da delillerini oluşturma aşamasına geliyor. Ve bu süreç içerisinde görülmektedir ki bu yoğun gündem içerisinde, bu yoğun gündemden kendi sorumluluğunu üstünü örtmek amacıyla yeni düşmanlıklar üretiyor. Yani bu aynı zamanda kin ve nefret suçu. Özellikle 17 ve 25 Aralık süreci içerisinde yolsuzluklardan hesap vermesi gereken hükümet bu yolsuzlukların hesabını sormamak için bir darbe söylemi geliştirdi. Bu darbe söylemi geliştirdikten sonra suçu buldular, suçluyu buldular. Şimdi delillerini oluşturmak amacıyla bir takım faaliyetlere giriyorlar ve bu anlaşılıyor ki bir takım dalgalar aracılığıyla sivil toplum örgütlerini, sivil toplumu açıkçası terörize etme, sivil toplumu yok etme operasyonundan başka bir anlam taşımıyor. Yani bir suç varsa, bir suçlu varsa hukuk üzerine gitmelidir. Ama görülüyor ki siyasi amaçlı olarak bu çalışmalar tamamen hukuku ortadan kaldıran, hukuksuzluğu meşrulaştıran bir yaklaşım tarzı. Bu kabul edilebilecek gibi değil. Yani gerçekten çok vahim. Çünkü bir İçişleri Bakanı doğrudan doğruya savcı olmuş, İçişleri Bakanı hakim olmuş ve bu yönüne bakıldığında toplumun birçok kesimini, iş adamlarını, öğrencileri, herkesi suçlu gösterecek bir çaba içerisine girmiş bulunuyor. Suç işleyen kim varsa hukuk devleti takip etsin. Yanlış bir iş yapan varsa takip etsin. Ama topyekün camiaları hedef alan, herkesi suçlu hale dönüştüren bu yaklaşım tarzı tam manasıyla kin ve nefret suçudur ve bir parti devletinin ne kadar acımasız hale geleceğini göstermesi bakımından da son derece önemlidir. Bu bakımdan bu belgeler konusunda hükümetin bir açıklama yapması gerekmektedir. Yani soru önergesi sorulmuştur. Soru beklenmeden, cevabı beklenmeden Başbakan ya da İçişleri Bakanı böyle bir çalışmanın olup olmadığını, ortaya koymalı ve kamuoyuna hukuk devleti dışında bir parti devleti taassubuyla suç üretme merkezleri oluşturmadığına ilişkin bir kanaati ortaya koymalıdır. Kim bilir başkaları hakkında ne planlar hazırlıyordur. İşte diktatörlüğe bütün bu torba yasada maalesef torba yasalar antidemokratik yasalardır. Ve bu konuda yürütme arzu ettiği her şeyi bu önergelerle torba yasanın içerisine sokmak suretiyle bir bakıma gücüne güç katmak istemektedir. Bu konuda bütün vakıf üniversitelerden bana bilgi de geldi. Yani vakıf üniversitelerini müdahale edip vakıf üniversiteleri üzerinde devletin bir tehdidiyle orayı yönlendirmek istiyor. Bunlar kabul edilebilir gibi değil. İnsanların kendi statüleriyle ilgili mahkemelere gitme hakkı bile elinden alınıyor. Bu ancak darbe yönetimlerinin tezahürüdür. Yani 12 Eylül ne yapıyorsa, 28 Şubat ne yapıyorsa aynısını Recep Tayyip Erdoğan yapıyor. Burada dolayısıyla bu kanunun çıkması bunun hukuki olduğunu da göstermez. Hukuk devletine yönelik, özgürlüklere yönelik bir kısıtlama içerisinde olduğu gayet açık ve net. Maalesef işte bu dönem içerisinde hükümet kendi gücünü, yürütme gücünü tekelleştirmek ve açıkçası diktaya doğru bu gücü kullanmak amacıyla bu kanunları geçirmek istiyor.